Evet arkadaşlar, günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Her ne saatte izliyorsanız veya ben videoyu ne zaman atacağım belli değil. İnşallah atarsam tabi. Yine çıktık yollara. Zilli kızımız arkada. Üvey kardeşler yan yana. Bu taraf açık. Bu taraf kapalı. İnşallah yağmaz. Hadi kızlar tek sıra halinde. Sen niye geldin? Sıraya geç. Lan git. Meraklı Melahat ya. Bak sarı kıza hiç merak ediyor mu? Sadece otlar görevini yapar. Yine düştük yollara. Tabi aralarına giriyoruz sarı kızla bizim Bahar kapışmasın diye. Ulan Bahar, koyunları korkuttun. Çıkartayım mı bunu? Kaç tane var? Birini alalım ya. Alaş yine avlıyor. Meraklı Melahat Lady yine peşinden gidiyor. Hayret, otlamaya başladı, nazar değer. Bir yanda koyunlar, bir yanda sığırlar. Tamam. O, onlar nerede ki? Alaş! Alaş kapışmaya gitti.
Gel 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 gel.
Bu da geldi peşinden. <laughs>
Koyun da gelip peşine. Gel buraya. Ya sen onlara da ben bunlara ne? Çok çeker.
Sen dön. Sopa yiyeceğine.
Yok bir şey korkma korkma.
Ne yapıyorsun Neco? Evet, Alaş gitti bizim. İki tane köpek vardı. Düşmanı. Onlarla kapıştı, zor ayırdık. Koyunlar bir yandan, inekler bir yandan. Lan yürü. Biz de mevzudan kaçıp buralara geldik. Alaş yine bastı gidiyor.
Oğlum ben sana veremem ekmek. Verdim mi sen bana? Alışıyorlar herhalde sığırları. Sen anne bakıyor.
Nene sen gidiyorsan biz gidelim o zaman. <laughs>
La ben sığır gidebilsem sana zaten ben. Gelsinler dokunma. Beraber geziyorlar bunlar.
İşte geziyor.
Arada duruyor ya Hakan işte.
Arada durma tabii gelsinler. Sen şuraya oturacağım ben kenara.
Otu otu.
Bütün ee, gelsin seninkiler de gelsinler. Acele.
Ben karışamam onu.
Geleceğiz geleceğiz. Buraya kadar yürüyem dedik.
Kaymaklar çamur ya.
Gidemeyiz oraya gidemeyiz.
Yeleği aldın mı nene oradan?
Geliyor altıma korun diye aldım.
Sen bırakırsın burada tabureyi olmazsa.
Tamam Hakan götürür.
Evet, kavgadan sonra Alaş küsüp gitmişti. Bir saat oldu. Geri geldi. Alaş oğlum. Küstün mü? Alaş. Gel. Oğlum benim. Sen bir şey yara var mı bakayım? Bir yerinde bir şey var mı lan? Niye kapışıyorsun oğlum sen onlarla? Ha? Niye kapışıyorsun? Eve git eve. Eve git. Ya da otursun yatsın buralarda madem. Aferin oğlum benim. İyi, Alaş geldi. Küsmemiş. <laughs> Küsme huyu var bunun. Bazen küsünce yemek yemiyor. Bir ara bu köpeğin nasıl geldiğini anlatayım. Vallahi mucize gibiydi. Yavruyken geldi. Yayladan. on kilometre falan var herhalde, belki daha fazla. <clears throat> Evet, yine öğlen oldu. Sığırları koyacağız. Biraz mola vereceğiz biz de. Sis çökmeye başladı. Hafiften bir yağmur. Çiseler gibi oldu bakalım. Yağacak herhalde bugün. Kuş sesleri inşallah geliyordur. Onlar da arkada. Ekip geliyor. Ben şimdi bunun önüne geçeceğim. Kapıyı açmak için. Bu da benden çok korkuyor ya. Yürü kızım yürü, korkma. Yavaş. Dedem de orada oturuyor. Hala. <laughs> Ne yapıyorsun? Evet, birini mi aradın?
O zaman başka çıktı, başka çıktı vardı.
Ha. Yağmur geliyor.
Vay Allah Allah. Gelsin var şöyle biraz. İşte orada otur orada.
Gezdirdik bayağı, sonra dellendiler. Getirdik biz de.
Görüyor musun?
Bak seni sevdi. Onu koymayacağız mı ana? <laughs> Dedemi süsecekler. Kapatacağım ben.
Bağırın benim kızım.
Sen kal burada.
Akşam. Git çuvalları getir koy. Sen kesin miydi? Gel. Tamam kapıyı yıkayayım. İçeri girme git.
Allah Allah.
Bak bak bak.
Delirdi. Lan içeri sokuyoruz durmuyor. Bu da ayrı bir cins. Sümbül! Ya hala inekleri süseceğim diye uğraşıyor ya. Şşt. Oh! Su da yok ki. Neyse yukarıda. Var, vereceğim şimdi. Şu kapıyı bir kapatayım. Evet, sularını koyduk. Dövüşe dövüşe içtiler. Önce aga içti. Sarı kız. Hem süsüyor hem seviyor.
Evet, şimdi bunlar burada kalacak birkaç saat. Evet, Alaş ikinci sefer gitmişti. Geldi Allah'tan. Bağıra çağıra. Gerçi bağırmıyorum tabii de. Bağırınca küsüyor. Seve seve öpe öpe koklaya getirdik. Şimdi buraya sokalım da bu yoksa <laughs> rahat durmayacak. Alaş oğlum gir çabuk gir. Koyunlar burada. Ne nazlı köpeksin be kardeşim be. Alaş gir oğlum, aferin sana. Aferin. Hele şükür be. Git takıl aralarda. Ben de hayvanların suyunu götürdüm ikinci kep sefer. Önlerinde suları da var. Görüşürüz. Evet, şansa bak, aradan on saniye geçmedi. Alaş'ın kapıştı köpekler şurada. Kapının önüne falan çağırsam demek bir daha kapışacaklar. Ben de tam hasar tespit çalışmasına gidiyordum onlara. Bakalım onlarda bir şey var mı diye. Motor bozuldu o arada. Bir şeyler oldu, bakacağım. Şimdi çalıştıracağım. Evet, zor da olsa Bahar'ı getirdik. Ağladı, zırladı. Arkadaşlarıyla kalmak için ama maalesef. Anam sopam düştü. Suyunu içecek, şimdi gidip yatacak. Bu da bizim evimiz. Bu da eski evimiz. Bu da yeni evimiz. Şurada okulmuş. Burası zaten çeşme. <laughs> Bu da fırın. Bu da Bahar. Evet, kapıyı açtım. Koşa koşa geldiler. Ne oldu? Evet, zor da olsa sığırları getirdim sonunda. Motoru açık bırakmıştım aküsü zayıf diye. Kendi kendine yürüdü, düştü. Çalışmadı, elimle ittim. Getirdim, tekrar geri gittim. Bir dünya iş. Sığının eve. Evinize, damınıza. Bugün belki daha koy vermeyiz. Bu video böyle de bitebilir. Eğer böyle biterse şimdiden hayırlı günler herkese diyelim. Deli, deli bak. <laughs>